Dokunulmasa da, görülmese de kalpte de yer verilir bazısına. Neden siz? Sen aklım ve kalbim arasında kalan en güzel çaresizliği misin? Gerçi aklıma bile gelmiyorsun artık. O kadar kalbimdesin ki. Gözlerinin kahvesinden koy ömrüme. Kırk yılın hatırına sen kalayım. Sevmek ne uzun kelime. Şimdi açsam pencereyi, beklesem. Sen gelsen, olmaz ya hani, geliversen. Hiçbir şey sormasan, hiçbir şey söylemesen. Sussam. Sussam. Sussak. Susuşların anlattıklarını dinlesek.